Bir tane beş altı yedi.
Nisan, bu bahçemiz bizim Nisan'da ekildi.
Hı hı.
Diğerisi Kasım'da.
Ha öyle mi? Fark etmez.
Şeyler, ikinci hasat.
Onu
Ne, nereye Seza?
kamera bir teker teker bana bakmanızı istesem öyle. Bir oraya bak. Bir oraya bak. Bana bakarsanız. Tamam. Tamam.
yedi yıl önce ev hanımıydım. Sonra devletin Genç Çiftçi projesinde altı düve ile hayvancılığa başladım. Daha sonra ilçe tarıma, hayvancılık kurslarına gider gelirken müdürümüzle konuş, konuştuğumuzda demişti ki organik çilek yetiştirme projesi var, Nazmiye abla katılır mısın demişti. Ben de şaşırdım çünkü bizim buralarda hiç çilek üretilmiyordu. E, Deneyelim müdürüm dedim. Daha sonra biz e, bu projeye e, başladık. iki bin yirmi üç yılında bizim ilk fidelerimiz geldi. E, dikime başladık. Nisan ayın, ayındaydı. iki bin yirmi dördün Mart'ın on beşinde ilk hasatımızı yaptık. E, o kadar verimli bir yıldı ki e, yani anlatılmazdı. Bizim köyümüzde ilk defa çilek yetişmişti. Hem de organik çilek yetişmişti. E, çok mutluyduk. E, birçok arkadaşla tanıştık. E, köyümüzde örnek olduk. Herkes dedi ki Nazmiye abla biz de yapalım. E, hani nasıl yaptınız bize de öğretin dediler. E, kardeşim ev hanımıydı. E, ben bir dekarla başlamıştım. E, sonra Ben tabii ki ona dedim beraber yapalım mı dedim. O da abla ben de istiyorum deyince e, müdürümüze sorduk. O da onaylayınca e, biz e, beraber başladık. E, ona da çilek fideleri geldi. E, şimdi bizim tarlamız iki dekara çıktı. Tarlayı büyüttük. E, ve de e, daha da büyütmeyi düşünüyoruz. E, çok memnunuz. E, yani teşekkür ediyoruz devletimize de böyle bir destek verdiği için kadınlara. E, kardeşle çalışmak e, çok çok güzel, çok keyifli. Biz e, yani ben yalnız yap, yapamazdım zaten, bu kadar keyifli olmazdı. Ve biz e, gece sabah başlıyoruz, akşama kadar buradayız. E, hep beraberiz yani, satışta da beraberiz, toplamada da beraberiz. E, yani eğlenerek topluyoruz, eğlenerek satıyoruz. E, mutluluk dağıtıyoruz yani biz beraber. Benim en büyük destekçim kardeşim. Ee, sağ olsun her zaman yanımda. Çilek e, bize o kadar güzel kapılar açtı ki anlatamam. Biz e, saraya gittik, Cumhurbaşkanımızla e, konuştuk, onun masasında oturduk çileğimle beraber. E, yani onun masasına çilek götürmek bir ayrıcalıktı bizim için. E, külliyeye gittik, sağ olsun davet etmiş, e, iftara gitmiştik. E, ona e, verdiği desteklerden ötürü ben teşekkür etmiştim. E, hem de çilek götürmüştük.
Nazmiye Hı hı. Nazmiye Öz.
Ev hanımıydım. Ee, ablam bu projeye başladığında e, tabii birlikte yapıyorduk. Ben ona yardım ediyordum. Ee, bir de çok e, heyecanlıydık. Hiç bu etrafımızda yani çilek yapan olmadığı için merak da ediyorduk nasıl olacak. E, çok da zevkli bir iş aslında. E, ben de hep yanındaydım yani hep gidip geliyordum. E, İlk hasadı o kadar güzeldi ki ya çilekler müthiş, e, inanılmaz lezzetli, mis gibi kokulu. Hiç daha önce böyle çilek yemedik ve herkes bayıldı. Çevremizdeki herkes bayıldı. Dönüşler e, harika oldu. O yüzden e, yani ben de <laughs> heyecanlandım. Acaba yapabilir miyim bir projede ben istesem diye düşündüm. Ee, sonra da bir cesaret, ablam tabii ki örnek oldu bana. Ee, onun verdiği bir cesaretle ben de e, istedim, bir projeye katıldım. Böylece ben de başlamış oldum.
Şimdi
Aslında e, iki dekar, yani bir dekar ben başlamış oldum. Bir dekar da ablam başlamıştı. E, yani bir dönümle devam ediyoruz. Çok da e, aslında yorucu gidiyor ama e, dönüşler çok güzel. Yani iyi ki yapmışsınız diyenler var, bize cesaret verdiniz diyenler var, biz de yapmak istiyoruz diyorlar. İşte hiç böyle güzel çilek yemedik, sayenizde yiyoruz diyorlar. Yani bunlar bizi aşırı mutlu etti. Biz aslında büyütmeyi düşünüyoruz. Çünkü bu civarda böyle yapan yok. Organik çilek yapan yok.
Daha da büyütüp yani e, bu tarım ilaçları kullanmadan da güzel şeyler yetiştiğini herkese hani e, göstermek istiyoruz diyebilirim. Bir şey üretmek çok değerli e, ve herkese ben tavsiye ederim. Çok zevkli bir iş. Yani toprağı seven herkes yapabilir bunu. Biz de öğrendik. Daha önceden mesela bilmiyorduk. E, pek toprak işlerini anlamazdık ama öğrendik <laughs> ve <laughs> yapabildik. Çok mutluyuz o yönden.
Tamam. Bir daha yürümek istiyor mu? Tamam. Damla katmanı.
Ama sen eğer olmazsan.
Kırtepe'de oturuyorum. Tire Kırtepe köyünde. Çiftçilik, hayvancılık yapıyoruz. Onunla uğraşıyoruz. Yani yirmi yirmi beş senedir devamlı çiftçilik yapıyoruz. İşimiz, mesleğimiz çiftçilik. Geçen sene Karatekke'de Nazmiye Güdür'ün tarla gününe gittim. Çileği orada gördüm. Orada görünce ben de merak ettim. Müdürümüzle konuştum. O da olur deyince ben de şey yaptım. Ben de diktim. Biraz zahmetli bir iş. Önce zahmetli ama sonra şey yap yetişince, ürün verince zevkli toplaması güzel. Yani orada görmesem düşünmezdim ben de. Orada görünce sevdim. Böyle düşündüm. Öbür türlü bilmiyorduk yani çileği. Burada hiç yetiştiren yok. Bir dekar arazi, üç dönüm burası. Bir dekarını çilek yaptık. Yani seneye çoğaltmayı düşünüyorum.
Çok yukarı çekiyorum. Çekiyorum.